Hazreti Hatice radıyallahu anh ve Ebu Talib'in ölümü. Hatice kocasıyla beraber üç yıl boyunca çektiği bu sıkıntıya dayanamadı. Kureyşliler onları bir mahalleye sıkıştırmış, aç bırakmış, işkence etmişti. Hatice bu sıkıntılara tahammül edememişti. Evine döndüğünde hastalandı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sürekli onun yanında oturuyor, bir an bile onu yalnız bırakmıyordu. İnsanlar kendisini yalanlarken o doğrulamıştı. Kafirler işkence ederken o teselli etmişti. Kendisine cesaret verecek hiçbir kimse yok iken o onu cesaretlendirmişti. O çok iyi bir hayat arkadaşı, çok iyi bir yardımcıydı. Hatice hastalığının üçüncü gününde kocasının elleri arasında ruhunu teslim etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çok üzülmüştü. O kendisini gerçek bir sevgiyle seviyordu. Onu kaybettiğinde dayanmak çok zordu. Bu feci olay kendisini çok sarsmıştı. Bu yıl hüzün yılı oldu. Hatice ölmüştü. Ebu Talip ise hastalanmıştı. Kureyşliler onun hastalığının şiddet, şiddetlendiğini görünce şöyle dediler. Hamza ve Ömer de Müslüman oldu. Bu Muhammed'in dini tüm Kureyş'i saracak. Ebu Talib'e gidip konuşalım. Yanına giderek şöyle dediler. Ey Ebu Talip, bildiğimiz kadarıyla sen bizdensin. Senin vaktinin yaklaştığını görüyoruz. Bizi korkutuyorsun. Biliyorsun kardeşinin oğluyla aramızda olanları. Onu çağır. Bizi de onu da dinle. O bizden elini çeksin, biz ondan elimizi çekelim. Biz dinimize, o dinine dönsün. Ebu Talip Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haber göndererek çağırttı. Geldiğinde şöyle dedi. Ey kardeşimin oğlu, bunlar kavminin büyükleri. Yanıma seninle anlaşmaya gel gelmişler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Onlara tek bir kelime verebilirim. O kelimeyle tüm Arapların reisi olurlar. Diğer milletler de onların dinine girerler. Ebu, Cahil, Ebu Cehil atıldı. Evet, başımız gözümüz üstüne. O kelimeyi söyle. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. La ilahe illallah deyiniz. Allah'ın dışında kimseye tapmayınız. Bunun üzerine bazıları arkadaşlarına şöyle dedi. Vallahi o sizin isteklerinizi kesinlikle kabul etmez. Onu bırakın, babalarınızın dinine dönün. Hakkınızda Allah'ın vereceği hükmü bekleyin. Sonra kalkarak orayı terk ettiler. Ebu Talip ona şöyle dedi. Ey kardeşimin oğlu, onların istekleri karşısında çok sert davrandın. Resulullah amcasının Müslüman olmasını çok arzu ediyordu. Şöyle dedi. Ey amcacığım, o kelimeyi sen söyle. Ebu Talip şöyle dedi. Ey kardeşimin oğlu, Kureyşlilerin ölümden korktuğu da Müslüman oldu demeyeceklerini bilsem o kelimeyi söylerdim. Ebu Talip kısa bir süre sonra öldü. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem çok üzüldü. Kendisini Kureyş'in tüm işkencelerinden koruyan amcası da gitmişti. Yanında rahat ve huzur bulduğu hanımının ölümünden hemen sonra olan bu olay ona çok zor gelmişti.